Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle gelen BREEZE haritasını hep beraber inceleyeceğiz. Bugün yeni bir güncelleme geldi. BREEZE haritası ve savaş bileti yenilendi. Bu savaş biletini de bir dahaki videoda inceleyeceğiz. Şimdi ise yeni gelen BREEZE haritasını inceleyeceğiz. O zaman incelemeye geçebiliriz. Yanımda Arda ve Ayberk var. Onlarla beraber BREEZE haritasını inceleyeceğiz. Onlar da bana yardım edecek. BREEZE haritası gördüğünüz gibi, daha demin gördüğünüz. Şöyle karakter seçelim. Fark etmez, rastgele bir karakter seçelim. Şimdi bu BREEZE haritası gerçekten büyük bir harita ve biraz karışık bir harita. Karışık olmasının nedeni yani her yerden her yere yol var. A'dan mid'e, mid'den B'ye falan, B'den A'ya tüneller var. O tünel, yani tünel değil de geçişler falan var. O yüzden biraz karışık bir harita. Bu yüzden bir karışık bir harita. Şimdi her detayıyla bu haritayı, BREEZE haritasını size anlatacağım. Evet, ilk önce şöyle bir şey göstereyim. Krokisini göstereyim. Şu şekilde burası B bölgesi. Buradan geçiş var. Rakibin base'i, yani savunanların base'i. Mid ve A bölgesi. Yukarıdan da göstereyim. Şöyle hileleri açalım, bekle. Hileleri açtığımıza göre. Evet. Burası B bölgesi. Buralardan hep geçiş var. Mid bölgesi ve A bölgesi. Değişik yerler de getirdiler. Mesela A bölgesinden su getirmişler. Birazdan göstereceğim. Suda falan her yürüdüğünüzde ses çıkartıyor. Evet. Direkt sırayla gideceğim. A bölgesi, mid bölgesi ve B bölgesi diye. Direkt bizim base'den, yani saldıranların base'inden A bölgesine geldiğimizde 3 tane yol çıkıyor. İlk önce burası A short, burası B long, A long bölgesi. A short direkt buradan geliyoruz. Burada ulti küremiz var, orbumuz var. Sonra direkt buradan A'ya geçiş yapabiliyoruz. Sonra rakibimize vurabiliyoruz. Sonra buradan vurabiliyoruz. Ondan sonra diğer A'da A'nın long girişi ise bir mağara gibi bir yer. Gayet güzel yapılmış. Burada böyle bir şeyler var. Gerçekten güzel olmuş bu arada. Ondan sonra yine buradan A side'e girebiliyorsunuz. A side böyle. A bölgesi. Burada kutuların üzerine çıkılıyor falan. Ondan sonra su gelmiş. Bu su gerçekten benim çok ilgimi çekti. Yani yeni ses efekti gibi. Su hiçbir haritada yoktu. Yeni gelmiş. Suya basabiliyorsunuz ve ses çıkıyor bu sularla. Yürüdüğünüzde duyduğunuz gibi.
Zıpladığınızda her türlü ses çıkıyor. Bunun üzerine geçebiliyorsunuz. Omen'la falan zıplayarak bunun üzerine de gelebiliyorsunuz. Buradan. Burası savunanların base'i. Burası mid. Burası da mid. Evet, A bölgesi bu şekilde. A bölgesinden buradan mid'e giriş var. Gördüğünüz gibi buradan mid'e giriş var. Mid'i de birazdan anlatacağım. Bir de mid gibi ama böyle uzun bir yer var. Gördüğünüz gibi burası. Uzun bir yer var. Buradan her yer gözüküyor. Bu boylu boyunca. Evet, şimdi yine A bölgesine doğru giderken buradan A mid'e giderken ister ipi kullanabilirsiniz, ister bu tekerlerden, fıçılardan falan çıkabilirsiniz. Burası da çok değişik, uzun bir yer. Buradan gördüğünüz gibi karşı tarafı vurabilirsiniz. Buradan giderken burası böyle bir yer var. Buraya falan pusabilirsiniz. Buradan uzun rakip takımı vurabilirsiniz. Ondan sonra sol tarafta böyle bir yer var. Çukur gibi bir yer. Çukur değil de işte içe göçük. Burası kapı. Buradan A'ya geçiliyor. Şu şekilde kapanıyor kapı. Böyle bir kapımız var buradan. Direkt buradan da A'ya gidebilirsiniz. Buradan geçip burası base. A bölgesi böyle. Bir de size tünel var demiştim. Böyle geçiş var demiştim. Orası da bu long mid'de. Burası kapalı gibi gözüküyor ama buradan atladığınızda burası açılıp direkt mid'e geçebiliyorsunuz. Ve rakibi falan arkalayabiliyorsunuz. İşte o yüzden zaten her yerden her yere geçiş var demiştim. Bundan bahsediyordum. Gerçekten büyük bir harita ve her yerden her yere geçiş olduğu için rakip takıma falan arkalayabilirsiniz. Onlar da sizi arkalayabilir. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, o midden de mid'e geçişi gösterdiğime göre yine bizim base'e gidelim. Saldıranların base'inden. Şimdi mid'i göstereceğim. Mid'e geldiğimizde iki kapı var. Sağdan soldan. Sol taraftan geçtiğimizde buradan da isterseniz mid'e geçebilirsiniz. Ve B bölgesine de geçebiliyorsunuz bu taraftan. Bu şekilde B'ye geçebilirsiniz. Bir de buradan sağ bölgesine, sağ kapısından mid'e geçebilirsiniz. Böyle bir yer. Buradan rakip oyunculara vurabilirsiniz. Ortada böyle büyük bir nesne var. Böyle kule gibi bir yer var. Ortaya bunu koymuşlar ki çok fazla gözükmesin diye. Sağından solundan rakipleri falan vurabilirsiniz. Bundan sağ tarafında da size gösterdiğim daha demin geçişin buradan yukarı çıkılmıyor ama sadece aşağı iniliyor. Sonra buradan A bölgesine geçiş var. Direkt midden sağa döndüğünüzde bu kapıdan A bölgesine geçiş yapabiliyorsunuz.
Ondan sonra burası da rakip takımın işte yeri. Base'inden buraya geçiliyor. Buradan böyle geçiş yok ama kutunun arkasına da pusuyorlar. Buradan B'den bizim base'den B'ye geçiş var. Direkt B'ye gitmek istiyorsanız mid'den yine B'ye direkt geçiş var. Tünel, bakın tünel. Direkt buradan geçiş var. Vuramadım. Buradan B'ye geçiş var. Ondan sonra bir de rakip takımın base'ine geçebiliyorsunuz. Savunanların base'i. Mid'den direkt buraya geçebiliyorsunuz. Şimdi ise B'yi göstereceğim. Bizim saldıranların base'inden B'ye geçiş. İster bu kapıdan, sol kapıdan geçip buradan geçebilirsiniz. Böyle gidip gidip gidip. Buradan B'ye açılabilirsiniz. Mid'e açılabilirsiniz. Ya da buradan B'ye açılabilirsiniz. Buradan şöyle B'deki oyunculara göre vurabilirsiniz. Ya da yine base'den direkt B'ye gitmek istiyorsanız sol taraftan geçip, bu arada base'de çok güzel yapmışlar. Buradan geçilmiyor ama. Ada gibi bir yer. Base'de çok güzel yapmışlar base'leri. Harita aslında bütün harita çok güzel de. Sonra buradan direkt B'ye geçtiğimizde sol taraf var. Buradan pencere var. Pencereden direkt B'ye vurabiliyorsunuz. Ya da buradan yine iki kapı var. Buradan geçip yine mid'e veya B'ye geçebiliyorsunuz. Geçtiğinizde direkt rakip takımı görebiliyorsunuz. B'yi göstereceğim şimdi. B'ye girdiğinizde bu sol tarafta böyle bir yer var. Böyle koridor gibi. Ondan sonra mid'in pardon mid diyorum. B'nin ortasında yine böyle kule gibi bir yer var. Spike buraya kuruluyor. Bu karenin içine kuruluyor. Ondan sonra buradan mid'e geçiş var. Mid'de de göstermiştim. Buradan da savunanların base'ine gidebiliyorsunuz. Savunanların base'i de bu şekilde. Böyle liman gibi bir yer. Gerçekten yani bu harita, Breeze haritası gerçekten bayağı güzel ve değişik yapmışlar. Bayağı güzel olmuş, uğraşılmış. Ondan sonra işte böyle mid böyle. Buradan da mid'e geçtiğimizde ve rakip takımın base'i. Buradan direkt B. Her türlü taktiği yapabilirsiniz. Sonra mid'den A falan filan. Bir de savunanların base'inden göstereyim. Şu şekilde. Burada doğduğunuz zaman 3 tane yer var. A, mid ve B. İlk önce A'yı göstereceğim. A'dan zaten daha demin gösterdiğim için çok detaylı göstermeyeceğim. Yine bu piramitler var. Suya geçebiliyorsunuz. Burada kapı var. Bu tarafta.
Ondan sonra A'dan direkt mid'e geçebiliyorsunuz bu şekilde. Mid'den geçenleri alabilirsiniz, öldürebilirsiniz. Ondan sonra bir de A'dan uzun mid'e geçebiliyorsunuz. Bu şekilde bu kapıyı yine buradan açıp buradan karşı tarafı vurabilirsiniz. Yine böyle bir yer. Buralara pusabilirler. Yine buradan aşağı inebilirsiniz. Ondan sonra yine aha burası da güzelmiş. Burayı şimdi görüyorum. Ama tabii geçiş yok. Sadece ben Ghost kullandığım için geliyorum. Sonra mid'e girdiğimizde yine buradan kapıdan rakip takımın tarafını görebilirsiniz ve öldürebilirsiniz. Ondan sonra mid'e girdiğinizde böyle bir yer var. Daha demin gösterdiğim gibi buradan rakip takımı vurabilirsiniz. Buradan çıkanları da vurabilirsiniz. Sağını, solunu, burayı vurabilirsiniz. Gerçekten büyük bir harita. Baksanıza araziye. Çok büyük. Buralardan mid'e geçebilirsiniz. Şimdi de B bölgesini anlatıp incelememizi bitirebiliriz. Buradan da B'yi savunabilirsiniz. Geldiğimizde böyle şurada kapı olacaktır. Burada başladığında buradan gelen rakipleri bu pencereden direkt avlayabilirsiniz, buradan gelenleri. Bu şekilde. Buradan B'den mid'e geçiş var yine her zaman gibi. Çok fazla yol var dediğim gibi. Buradan gelenleri öldürebilirsiniz B'den. B yeri de güzel olmuş. A da güzeldi. Su eklemişler oyuna. Hiçbir haritada su yoktu. B'de böyle koridorda mesela şurada pusup buna gelenleri alabilirsiniz. Burada kuleye arkasına pusup da mesela buradan alıp sol tarafa geçip alabilirsiniz. Evet, yani Breeze haritası böyle. Her detayıyla gösterdim. Şöyle yukarıdan da tekrar göstereyim. Gerçekten çok uğraşılmış ve çok detaylı bir harita. Büyük bir harita. Böyle burada dağlar var. Görüntüsel olarak. Tabii ki de gidemiyorsunuz. Burada ev var. Gemiler falan var. Burası ada gibi bir yer. Ada konseptiyle oluşturulmuş bir harita bu. Burası açık deniz. Evet, yine gösteriyorum. A bölgesi, mid bölgesi ve B bölgesi. B bölgesi. Evet arkadaşlar, Breeze haritası inceleme videosunun sonuna geldik. Umarım gösterip inceleyebilmişsinizdir. İnceleyebilmişimdir. Siz de görüp öğrenebilmişsinizdir. Oynadıkça alışıyorsunuz haritaya. O yüzden oynamanızı tavsiye ederim. Derecesi falan. Ondan sonra direkt girmenizi tavsiye ederim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten videolar için çok uğraşıyoruz. Bizi desteklemek için kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.